Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar, Akrep Burcu haftalık kahve falı yorumlayacağım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri kocaman seviyorum. Kalbinizden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçiyorum arkadaşlar. Haydi bakalım, Akrep Burcu abonelerimi niyet aldım ve başlıyorum. İnşallah çok güzel şeyler çıkar Akrep Burcu arkadaşlarım için. Sizleri çok seviyorum Akrep Burçları, bunu bilin istedim. Haydi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, sıkıntıların ardından gelen güzel gelişmeler olacak. Haydi bakalım. Fincanımızın içi bu şekilde arkadaşlar. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Hmm, Akrep Burcu arkadaşlarımın hayatıyla ilgili endişeleri var galiba. O endişeler de Akrep Burcu arkadaşlarımı fazlasıyla yormuş gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar, burada şuradan başlamak istiyorum. Sizler de görün iyice. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, ilk gördüğüm şey şu oldu. Sizler hayat mücadelesinde fazlasıyla yorulmuşsunuz. Yani uzun zamandır hayat mücadelesinde zihinsel yorgunluklarınız var. Yani sanki artık o kadar yorulmuşsunuz ki yani yaşama sevinciniz kalmamış gibi. Yani fazlasıyla insanlardan bıktığınız gözüküyor. Maddi sıkışıklıklarınız gözüküyor. Finansal olarak yani zorlanmalar yaşamışsınız. İnsanlarla uğraşmaktan yorulmuşsunuz. Sosyal çevrede yorgunluklarınız fazlasıyla var. Yani hayatınızda bir karışıklık var Akrep Burcu arkadaşlarım. Yani sizler e, gördüğüm kadarıyla yani bir iki yıldır yani bu durumlarla uğraşıyorsunuz gibi. Yani o kadar çok insan etkeni var ki hayatınızda. Yani bu insan etkenleri sizlerin en çok da iş hayatına ve aşk hayatına müdahale etmişler gibi de gözüküyor arkadaşlar. Hani belki bir güzel giden aşk hayatınız vardı. Gelip orada bir şeyler yaptılar, aşk hayatınızı bozdular gibi arkadaşlar. Hani belki iş hayatınız çok iyiydi. Bir şeyler yaptılar, sizin işten çıkmanıza sebep oldular gibi. Yani kendinize uyanın arkadaşlar. Yani bir sosyal çevre nedense Akrep Burcu arkadaşlarımın aşk hayatına çok müdahale etmişler ve iş hayatına çok fazla müdahale ettikleri gözüküyor.
Sizler şu anki durumunuzu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ruhsal bunalımlı olarak çıkmışsınız. Belki kendinizi yiyip yiyip bitirdiğiniz zamanlardan geçmişsiniz. İnziva durumunda gözüküyorsunuz. Geriye çekilmiş ve insanları şu an için geriden izliyorsunuz. Çünkü insanlarla artık uğraşmaktan yorulmuşsunuz. Belki insanlar içindesiniz, belki çalışıyorsunuz, belki dışarıda olmak zorundasınız ama hani insanlar size gelip konuşsalar bile konuşmak bile istemiyorsunuz. Yani insanlar konuşuyor, konuşuyor, gidiyorlar arkadaşlar. Siz cevap bile vermiyorsunuz. Yani gibi de gözüküyor. Çünkü artık hiçbir insana cevap vermek bile istemiyorsunuz. Çünkü hayatım ne zaman düzelecek benim? Sizin tek düşündüğünüz şey bu. Artık yani benim hayatım ne zaman düzelecek? Ben ne zaman mutlu olacağım? Sizin şu an kafanızda iki şey gözüküyor. Bir, aşk hayatınız ne zaman düzelecek? İki, İş hayatımda maddi olarak ben ne zaman rahatlayacağım? Sizler de fazlasıyla kafanızdaki düşünce aşk hayatı, para konuları, iş ve kariyer hayatınız. Bunları düşünüyorsunuz arkadaşlar. En fazla bunlar çıkmış. Ama gördüğüm kadarıyla dediğim gibi bu hafta sanki akrep burçları inzivaya çekilecekler. Yapmak istediklerini düşünecekler. Hayatımı nasıl düzeltebilirim sorusuna cevap bulacaklar ve planları, projeleri varsa, hayalleri, hedefleri varsa bunları düşünecekler. Artık bir yol alacaklar. Net kararlar alacaklar. Hayatına net kararlarla devam edecekler ve bu kararlardan sonra da hayatları güzelleşecek. Sizlerin şurada on iki günü var arkadaşlar. on iki gün sonra hayatınızın güzelleşeceği gözüküyor. Tam on iki sayısı net çıkmış çünkü sizlerde. Aşk hayatınız düzelecek mi? Düzelecek. İş hayatınız düzelecek mi? Düzelecek. Para konularında sıkışmışlıklarınız bitiyor mu? Bitiyor arkadaşlar. Aşk, iş, kariyer, parasal, maddi konular, finansal konular düzeliyor. Artık bir dengeye varacaksınız. Ama aldığınız kararlarda net olun arkadaşlar. Burada net kararlar alacağınız gözüküyor ama lütfen kararlarınız net olsun. Bayağı bir efor da sarf edeceğiniz gözüküyor. Sizler aşk hayatınızda ve iş hayatınızda fazlasıyla efor sarf edeceksiniz. Ve bundan dolayı da başarılı olacaksınız olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi fazlasıyla diyorum ya, sanki bu hafta hayatınızla ilgili endişeleriniz var. Sanki diyorsunuz ki acaba ben e, aldığım kararları uygulayabilir miyim diye de düşünebilirsiniz bu hafta. Ama yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada Akrep Burcu'nun özelliği de gözüküyor. Sizler Akrep Burcu arkadaşlarım küllerinizden yeniden doğacaksınız. Yani tamam bir iki yıldır sıkıntı çekmişsiniz. Maddi olarak fazlasıyla yorulmuşsunuz. Sıkıntılar yaşamışsınız.
Aşk hayatınızda, iş hayatınızda fazlasıyla yorulmuşsunuz. İş hayatınızda, aşk hayatınızda sosyal çevrenin müdahaleleri fazlasıyla olmuş. Hayatınıza çok karışanlar olmuş. Yani karışmasalar bile dedikodular, iftiralar, laflar, sözler sizi enerjinizi aşağı düşürecek şeyler yaşanmış. Belki evliydiniz, belki evliliğinizi bozmuş da olabilirler arkadaşlar. Diyorum ya, hayatınıza fazlasıyla müdahale var. Zaten sizler maddi sıkıntı yaşıyorsunuz. E bir de üzerine sosyal çevre gelmiş. E zaten sizler kendinizi yiyip yiyip bitirmişsiniz. Artık diyorum ya, insanlarla konuşacak haliniz bile kalmamış. Yani artık ya bir beni salın, bir bırakın, ben bir kendime geleyim, kendimi toplayayım, silkelenip toparlanıp planlarım var, projelerim var, hayallerim, hedeflerim var. Ben bunları bir gerçekleştirmek istiyorum. Bir yanımdan gidin, bir hayatıma müdahale etmeyin. Üçüncü şahıslar benim hayatıma müdahale etmeyin. Artık benim kendi hayatım olmalı ve ben bu hayatım için savaşmalıyım, yeniden doğmalıyım ve yeniden başlamalıyım. Ben bu hayatımı güzel bir şekilde idame ettirmeliyim. Artık kendim için uğraşacağım. Artık ben savaşacağım. Maddiyatımda yükseleceğim. E, aşk hayatımı düzelteceğim. Evlilik hayatınızda sorunlar yaşıyorsanız düzelteceksiniz tabii istiyorsanız. Arkadaşlar sizin yapmak istediğiniz çok şey var aslında. Akrep burçları o kadar çok şey yapmak istiyorlar ki ama nedense diyorum ya, elleri kolları bağlanmış bir şekilde hani diyorlar ki ya ben biraz düşüneyim. Hani düşüneyim ki kararlarım net olsun. Ben artık yoluma net kararlarla ilerleyeyim. Çünkü insanlar benim o kadar yordular, kafamı karıştırdılar ki, beni bunalıma soktular ki o kadar derdimin arasında bir de insanlarla, sosyal çevrenin derdiyle o kadar çok uğraştım ki ya kendi hayatıma adapte olamadım ben. Ya bir bırakın beni, bir salın ya. Ya ben artık kendi hayatıma bakmak istiyorum diyeceksiniz ve bu haftadan sonra ben haftalık bakıyorum aslında sizlere arkadaşlar ama göründüğü üzere sizler bu hafta inziva durumunda olacaksınız. Geriden izleyeceksiniz hayatı ve insanları ve bu haftadan sonra öyle bir mücadele başlıyor ki, öyle bir yeni doğuş başlıyor ki Akrep Burcu arkadaşlarım için gerçekten e, savaşınızda yani başaracaksınız. O savaşta kazanıyorsunuz arkadaşlar. Zafer akrep burçlarının olacak. Çünkü çok çekmişler. Mükafatını ilahi bir güç tarafından alacaksınız. Çünkü alt tarafta korunduğunuzda gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten korunuyorsunuz. Yani ilahi bir güç sizin yanınızda olacak artık. Yani öyle bir değişim olacak ki sizler için. Yani geleceğiniz çok parlak görüyorum arkadaşlar. Yani sizler net kararlar aldığınız sürece dışarıdaki insanların artık e, laflarını kulağınızı kapattığınız sürece sizler başarılı olacaksınız. Çünkü benim burada gördüğüm de alt tarafta sanki böyle tamam hayatınızla ilgili mücadele ediyorsunuz ama insanların laflarını da fazlasıyla kafanıza takıyorsunuz. Takmayın arkadaşlar. Bu takıntı hali de sizlere şu hani e, fiziksel, ruhsal yorgunluklarınız var ya birazcık zihinsel yorgunluklar. Hani bunlardan dolayı kafanız karışıyor olabilir. Kafanıza takmayın. O bu şu ne demiş bırakın arkadaşlar. Hayatınızda yol alın, oldu mu? Hadi bir de tabağınıza bakalım güzellerim, bir tanelerim, yakışıklılarım benim. Ya ben sizi çok seviyorum ya. Gerçekten bir de çok çekmişsiniz. Üzüldüm arkadaşlar. Yani maddi olarak hele e, maddi olarak bir türlü düzene oturtamamışsınız kendinize. Yani maddi olarak sıkışmışlıklarınız fazlasıyla var arkadaşlar. Finansal anlamda sanki böyle e, kırkınız çıkmış gibi. Yani kırk gündür daha çok böyle bunalmış olabilirsiniz maddi konularda. Evet arkadaşlar, tabağınız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Vallahi Akrep Burcu arkadaşlarım gerçekten söylüyorum. Temiz bir sayfa açıyorsunuz. Ee, bakın bembeyaz bir sayfa açıyorsunuz. Beyaz renginiz çıkmış. Tertemiz bir sayfa açacaksınız ve aşk geliyor arkadaşlar. Kırmızı, beyaz ve yeşil var arkadaşlar. Yani huzur geliyor sizlere. Artık huzurlu olacağınız bir dönemde olacaksınız. Rahatlayacağınız bir dönemde olacaksınız. Yeşilin yanında ağaç çıktığı için ferahlayacaksınız ve huzurlu, huzur da olacak içiniz. Bembeyaz temiz sayfalar açacaksınız. Gerçekten aşk geliyor arkadaşlar. Aşk geliyor, tutku geliyor. Yani gerçekten hayatınız çok güzelleşecek. Sizler çünkü dediğim gibi hani bu tarafta da gördüm ya, e, aşk konularında ve para konularında çok yıpranmışsınız. Bu iki e, şeyle çok fazlasıyla uğraştığınızı görmüştüm ya. Hani o konularda artık bir rahatlama gelecek sizlere. Ve gerçekten e, mücadele ederken seve seve mücadele edeceksiniz hayatla. Çünkü artık hani hayatınız düzeleceği için, değişeceği için, bir rahatlamalar olacağı için artık kendinizi iyi hissedeceğiniz için Akrep Burcu arkadaşlarım yani çok mutlu olacaklar, huzurlu olacaklar. Hele aşk konularında çok çok mutlu olacaklar. Sizler adına çok sevindim arkadaşlar. Çünkü tertemiz bir aşk var orada. Bakın bu aşkın içinde arkadaşlar E harfi mevcut. Adında olabilir, soyadında olabilir. Size gelen aşkın isminin ya da soy isminin içinde E harfi var arkadaşlar. Çok güzel çıkmış. Yani mutlu olacaksınız bu E harfiyle. Ya ya ismin içinde ya baş harfinde ya soyadında. Çok güzel tertemiz E harfi çıkmış. Edirne'nin E'si.
Gerçekten e, artık yükseliyorsunuz maddi manevi olarak. Ailevi sorunlarınız varsa ailevi sorunlarınızda da e, azalmalar olacak. Hani bu yavaş yavaş olacak, ailevi konularda problemler azalıyor. Eğer şu an e, bir de şöyle bir şey gördüm arkadaşlar şu bölümde. Eğer e, boşanmanın eşiğine geldiyse akrep burçları, hani e, eşini çok seviyordur. Hani problemler yaşamıştır evliliğinde. Eşini çok seviyordur. Belki bir ayrılık dönemi oluşmuştur. Yani ayrı evlerde yaşıyor olabilirler. Yani eşi gitmiş olabilir. E, bu kişi geri gelecek arkadaşlar. Mutlu olacaksınız. Yani böyle boşanma konusu olan arkadaşlar da varsa onlarda da düzelme olacak. Yani akrep burçları e, evliliğinde düzelmeler yaşayabilir bugünlerde. Çünkü burada boşanma konusu olanlar, ayrılıklı olanlar evlilik konusunda hani bir düzelmeler yaşanacak gibi gözüküyor. Gerçekten hayatınız çok güzel olacak. Maşallah, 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 kurban olduklarıma. Ama diyorum ya, e, sizler yine de bak yine de sosyal çevreyle istemeseniz bile, yani siz uğraşmıyorsunuz ama onlar sizinle uğraşmaya devam edecekler. Yani sosyal çevredeki insanlar sizinle uğraşacaklar. Ya ben şunu anlamıyorum. Bakın burada gördüğüm, sizler bir şey yapmıyorsunuz. Sizler sadece kendi hayatınıza adapte ol-, olacaksınız. Olmuşsunuz da şu an, çünkü düşünme evresindesiniz. Kendi hayatınızı nasıl düzelteceğinizi düşünüyorsunuz. Hani hiç kimsenin derdiyle ilgilenmiyorsunuz. Bana ne el alemin derdinden diyorsunuz. Ama el alem, dışarıdaki insanlar tutmuşlar, ben akrep burcunu nasıl soksam? Yani arkadaşlar siz onları sokacakken onlar sizi nasıl soksam diye yani çabalayacaklar, çabalıyorlar da. Yani sizlerle uğraşacaklar arkadaşlar. Sizler o kadar yorulacaksınız ki bundan. Yani artık isyan edeceksiniz belki. Yani belki hani akrep burçları intikam alır ya, çoğu zaman susar susar bekler. Belki arkadaşlar yani intikam bile alabilirsiniz ama almayın, boş verin. Onlar konuşsunlar konuşsunlar dursunlar. Siz başarın arkadaşlar. Hedeflerinize odaklanın. Hayatınızı nasıl güzelleştireceksiniz onu düşünün. Hayatınıza odaklanın. Bak her şey güzel olacak. Kim ne derse desin benim akrep burçlarım başarılı olacak ve başaracaklar ve zafer sizin olacak arkadaşlar. Çünkü bu tabakta gördüğüm o kadar güzel ki temiz sayfaların açılacağı, aşk hayatının düzeleceği. Bak sadece bir sağlık sorunu var. O da idrar yolunuz, e, yani idrar yolu enfeksiyonları bugünlerde yaşayabilirsiniz. Mide sorunları, bağırsak sorunları ve baş ağrılarıyla uğraşabilirsiniz arkadaşlar. Tansiyon varsa tansiyonla da uğraşabilirsiniz. Sağlık olarak biraz sorunlu çıkmış sizlerde. Yani sağlık olarak E, hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Hani e, çok dikkat edin, oldu mu? Sağlığınıza çok dikkat edin. Bak sağlık çok hassas. Yani bunu gerçekten söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. En fazla idrar yolu enfeksiyonu yaşayabilirsiniz, baş ağrıları. Buna çok çok dikkat edin arkadaşlar. Doktor kontrolünüz varsa gidin. Hassas bir dönemden geçiyorsunuz. Her şey çok güzel olacak ama sağlığınız çok hassas. Bakın muradınız var. At çıkmış, muradınız var. Alacaksınız arkadaşlar. Muradınızı bile alıyorsunuz. Sadece belinizi büken sağlık konuları olabilir. Bir de sosyal çevrenin dedikoduları, konuşmaları, lafları, sözleri olabilir. Ama sizler onları takmayın ama sağlığınızı takın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlığınıza çok iyi bakın, oldu mu? Vallahi çok güzel çıkmış arkadaşlar. Gerçekten hani e, ben haftalık bakıyorum ama bu haftadan sonra benim Akrep Burcu arkadaşlarım, yani yürüyün arkadaşlar. Hedeflerinize doğru yürüyün. on ikiden vurun hedeflerinizi, yapacaksınız. Çünkü gerçekten ailevi konular düzeliyor. Evlilik konularında sorunlar varsa, boşanma gibi ya da tartışma, gerilim varsa bunlar bitiyor. Aşk hayatı düzeliyor. Aşk hayatında yeni aşklar geliyor. Sağlık birazcık işte e, riskli gözüküyor. E, sosyal çevrede birazcık işte uğraşlarınız olacak insanlarla. Biraz o konularda yorulabilirsiniz. Ama iş, kariyerde, aşk konularında, para konularında gerçekten rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Haydi bakalım. Gerçekten muradınızı da alıyorsunuz zaten. Bir de bak şurada görmemişim, onu söyleyeyim. Arkadaşlar temiz bir gözyaşı var. Yani size bir haber gelebilir. Siz bu haberle gerçekten ağlayabilirsiniz. Mutluluk gözyaşları var arkadaşlar. Gözyaşlarınız çok temiz. Mutluluk gözyaşları var. Belki güzel bir haber alacaksınız. Belki bir atama olacak. Bir yere atanacak olabilirsiniz. Belki başka bir şey olabilir. Yani e, belki işte e, bir hamilelik haberi. Yani güzel bir şeyle ağlayacaksınız, mutlu olacaksınız. O gözyaşları mutluluk gözyaşları. Bak çok güzel arkadaşlar. Ay bir de evlenme var. Arkadaşlar bir dakika, şurayı kaçırmışım. Evet arkadaşlar, gerçekten evlilik konusu. Bakın şöyle bir şey de çıkmış. Aşk vardı ya arkadaşlar sizlere. Gerçekten evlilik hazırlığı yapabilirsiniz. Ee, evlenme teklifi alabilirsiniz. Evlilik gözüküyor arkadaşlar. Akrep Burcu arkadaşlarım. Ay çok sevindim. Arkadaşlar gerçekten bir evlilik var sizlerde. Yani evlilik teklifi alabilirsiniz. Evlenme kararı alabilirsiniz. Evlilik hazırlığı yapabilirsiniz ve evlenebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hani bu hafta için demiyorum ama gerçekten e, orada evlilik konusu da var. Yani evleneceğiniz gözüküyor. Çok güzel bir hayatınız olacağı gözüküyor. Bak oraya kaçırmışım.
Çok güzel ya, maşallah maşallah. Ya ben böyle güzel fallar çıkınca mutlu oluyorum arkadaşlar. Hele akrep burçlarıma çıktı ya, çok mutlu oldum. Yani güzel aşklar, iş, kariyer, yükselme, bir sağlıklı sosyal çevre işte sizi biraz zorlayabilir diyerek falınızı sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kötüler olmasın, iyiler olsun hep hayatınızda diyerek falınızı sonlandırdım bir tanelerim. Akrep Burcu arkadaşlarım, İnzivaya çekilin, çekilmişsiniz çünkü, çekilin, içinize biraz kapanın, düşünün. Yani çok da içinize kapanmayın da hani böyle inzivaya çekilin, düşünün, net kararlarınızı alın, yolunuza emin adımlarla ilerleyin arkadaşlar. Kim ne derse desin yolunuzdan şaşmayın arkadaşlar. Bu sizin hayatınız. Tamam mı? Hayır, bu sizin hayatınız. Sizin yani sizin ekmeğinizi, aşınızı kimse vermiyor. Siz kötüyken gelip sizin yanınıza kimse olmuyor. Sizler yapmak istediklerinize odaklanın, hayatınıza odaklanın ve başarın arkadaşlar. Yürüyün arkadaşlar, arkanızdayım. Sizleri o kadar seviyorum ki gerçekten Akrep Burcu arkadaşlarım kalbi gerçekten çok temiz. Hani akrep deyince belki insanlar ya akrep burcu, ama yok arkadaşlar, akrep burcu gerçekten iyidir arkadaşlar. Çok seviyorum sizleri. Kalbi, gönlü tertemiz arkadaşlar. Oy kurban olurum size ya. Yine çok konuştum. Neyse bakalım. Hayatınız çok güzel olacak. Hedeflerinize, hayatınıza odaklanın, oldu mu? Hadi bakalım, başarın, zafer sizin olacak. Sizleri çok seviyorum. Sizleri kocaman bir daha öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başta sağlıkla kalın. Bak sağlığınız riskli birazcık. Sağlığınıza dikkat edin. Başta sağlıkla kalın. Huzurla, aşkla kalın. Oldu mu bir tanelerim? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.